Bali'den herkese selamlar. Ayşegül ben. Bugün beraber Bali'de bin T L ile bir gün geçireceğiz ve bakalım bin lirayla bir günde Bali'de neler yapıyor olacağız. Şimdiden iyi seyirler. Tabii ki Bali sabahlarının olmazsa olmaz kahvaltısı biliyorsunuz smoothie bowl'lar. Benim siparişim de geldi. İçinde dragon meyvesi, muz, çilek, ananas ve granola var. Ee, ve söylediğim gibi ortalama yüz altmış beş lira gibi bir tutara denk geliyor fiyatı. Ve şöyle de bir manzarada, yani bence oldukça da uygun sayılır fiyatı. Böyle pirinç tarlalarının içinde bir yere geldim kahvaltımı yapmak için. Hem size burayı göstereyim istedim, hem biraz pirinç tarlalarının arasında vakit geçirelim. Hem de tabii ki Bali'nin olmazsa olmaz kahvaltısını da böyle güzel bir yerde, güzel bir manzarada yapayım. Ve bu ana sizi de şahit edeyim istedim. Fikir vermesi açısından size de şöyle fiyatları göstereyim. Çorbalar ortalama yüz otuz lira, yüz kırk lira civarında. Salatalar yine aynı şekilde ortalama olarak yüz altmış lira civarında. Pizzalar iki yüz elli lira bandında. Ben smoothie bowl söyledim. O da ortalama olarak yüz altmış lira gibi bir tutara denk geliyor. Genel olarak size şöyle menüyü de çekiyorum. Durdurup fiyatları kontrol edersiniz eğer isterseniz. Ama genel olarak bence çok da pahalı sayılmazlar. Çay ortalama otuz beş lira gibi bir tutara denk geliyor. Böyle alkoller de var. Fiyatlar genel olarak bana normal geldi. Gerçekten harika görünüyor bu arada ve tadı da çok güzel. Ben böyle bir kaşık aldım ve soğuk. O yüzden böyle çok ferahlatıcı ve güzel bir tadı var. Gerçekten bayıldım, çok lezzetli. Bir de içinde bal var. O yüzden böyle tüm bu meyvelerinin yanında o balın, ım, güzel tadıyla birlikte soğukluğuyla yine aynı şekilde hem çok ferahlatıcı hem tatlı ama böyle çok da baymayan ve çok da sağlıklı bir şey. Bu arada artık kamerayla video çekmeye başladım.
Ve ilk elin günahı olmaz diyorum. Umarım güzel çekebilirim bu videoyu. Çünkü telefonla video çekmek her ne kadar kolay olsa da kendi içinde çok daha kompakt bir şey olduğu için ne çektiğimi daha kolay görüp onunla ilgili böyle daha kontrolde hissediyordum kendimi. Şu an kamerayı ilk defa kullanmaya başladığım için böyle biraz geriliyorum. Acaba yanlış yapıyor muyum? İşte iyi görünüyor mu? Açı düzgün mü? Ben iyi görünüyor muyum diye. Ama artık kamera sayesinde birebir göz teması da kurabiliyor olacağız. Çünkü birçok yorum geliyordu. Nereye bakıyorsun videolarda diye. Artık kameradan video çekmeye başlamamla birlikte bu sorun tamamen ortadan kalktı. Yani artık bütün videolarda göz göze olacağız. <laughs> Ben kahvaltımı yapıp sonra geri geliyorum. Son damlasına kadar bavulumu bitirdim. Şimdi size şöyle biraz etrafı göstermek istiyorum. Burası söylediğim gibi böyle pirinç tarlalarının ortasında bulunuyor tamamen. İsterseniz böyle masalarda oturup pirinç tarlalarına karşı çalışabilirsiniz. Burada çok fazla uzaktan çalışan insan olduğu için böyle restoranları ve kafeleri çok fazla tercih ediyor insanlar. Buranın ayrıca bir artısı da böyle restorana dahil bir havuz bölümünün olması. Yemeğinizi yedikten sonra istiyorsanız buradaki havuzu da kullanabiliyorsunuz. Böyle oldukça büyük de bir havuz. üç yüz yetmiş beş T L limitli harcama yaparak havuzu da kullanabiliyorsunuz. Etrafında şezlongları da var. İsterseniz şöyle oturabileceğiniz alanlar da var. Ve gösterdiğim gibi bu pirinç tarlalarının arasında bulunuyor. Bu taraflar biraz sararmış. Normalde buralarda böyle yeşil olsaydı çok daha tatlı bir görüntü olurdu ama bence bu hali de oldukça güzel görünüyor. Tam havuzun karşısında bir spor salonu var. İsterseniz orada böyle yine pirinç tarlalarına karşı spor da yapabilirsiniz. Birçok insan da var şu an içeride spor yapan. Birazdan biraz daha yaklaşıp o tarafı da gösteririm size. İki tarafı da böyle açık pirinç tarlalarına bakıyor. Birçok insan da spor yapıyor şu an içeride. Buranın günlük ücreti de altı yüz otuz liraymış. iki yüz elli bin rupi. Yani iki yüz elli bin rupi vererek günlük gelip burada da spor yapabilirsiniz. Ben burayı vallahi çok beğendim.
Sizin de aklınızda bulunsun. Yani yüz altmış liraya böyle sağlıklı bir kahvaltıyla güne başlayıp aynı zamanda böyle keyifli bir yerde de vakit geçirebilirsiniz. Türkiye'de eminim böyle bir hizmet almak için böyle bir ortamda çok daha fazla para harcamak gerekirdi. Yaklaşık bir ay boyunca video atamadım Vietnam'dayken. Bu arada zaten bu Vietnam'dan sonraki ilk videom ve yine Bali'deyim. Neden yine buraya geldim? Çünkü böyle Vietnam bir şekilde beni tam içine alamadı gibi hissettim oradayken. Ve köyüme geri dönmek istedim. Biliyorsunuz Bali benim köyüm olduğu için artık. Ben de köyüme geri döndüm. Kaldığım yeri de göstereceğim size tekrar sonraki videolarda. Şöyle biraz beraber pirinç tarlalarının arasında yürüyelim de istiyorum. Bu arada şu an Bali'de Canggu'dayız. Normalde Canggu bölgesi Bali'de sörf ve plajlarıyla bilinen ve biraz da böyle gece hayatıyla öne çıkan bir yer. Bir önceki geldiğimde de Canggu bölgesinde kalmıştım. Burayı seviyorum. Ama böyle eğer tapınaklar, daha böyle spiritüel bir enerji alanı ve daha yavaş bir akış istiyorsanız Bali'ye geldiğinizde Ubud tarafında kalabilirsiniz. Şöyle pirinç tarlalarının arasında olduğu için orada kahvaltı yapmak istedim. Aynı zamanda kahvaltıdan sonra böyle biraz beraber yürüyelim ve sohbet edelim diye aslında. Yani ortalama olarak yüz altmış beş lira ödeyerek güne başladık. Havuza girmeyi tercih etmedim çünkü zaten kaldığım yer havuzlu. Dolayısıyla ve güne devam da edeceğim. Böyle havuza girmeyi o yüzden düşünmedim ama eğer siz gelecekseniz kahvaltıdan sonra belki bir havuz keyfi de yaparsınız. Burada da bir sürü ördek var. <laughs> Pirinç tarlalarının içinde büyük ihtimalle böcekleri yiyorlar.
Motorlar da geçiyor yanımdan bir sürü. Ama artık mikrofonum olduğu için sesle alakalı bir sıkıntı yaşamayacağız diye umut ediyorum. Muhteşem bir manzara değil mi? Bakın burada da bir sürü ördek var. Galiba bilerek gerçekten bu pirinç tarlalarının içindeki böcekleri yesinler diye getirdiler buraya. Yani bizdeki gibi ilaçlama mantığındansa böyle doğal bir çözüm getirmiş olmaları çok tatlı geldi bana. Buradan birkaç güzel video daha gelecek. Sonra yine farklı planlarım var. Zaten paylaşıyor olurum sizinle hepsini. Bali'de olmakla ilgili en sevdiğim şeylerden biri burada gerçekten insanların hem çok sağlıklı besleniyor olmaları hem böyle spor yaparak bedenlerine ve kendilerine iyi bakıyor olmalarına şahit olmak. Çünkü biliyorsunuz çevrenizde bulunan beş insanın ortalamasısınız diye bir gerçek var ya. Ben böyle Bali'ye ilk geldiğimde insanların bu kadar kendilerine bakıyor oluşları bana gerçekten kendimi çok iyi hissettirdi. Çünkü çevrenin koşullarına göre insan kendi zihninde kendiyle ilgili standartlarını belirliyor oluyor bazen. Ve böyle bir çevrede işte çevrenizde spor yapan, sağlıklı beslenen ve hayatı öyle bir yerden, öyle bir bakıştan yaşayan daha fazla insan olduğunda bundan kesinlikle olumlu anlamda etkilendiğimizi düşünüyorum hepimizin. O sebeple Bali'deki bu sağlıklı yaşam furyası açıkçası bana oldukça besleyici geliyor. Burada olmayı böyle bir anlamda da daha fazla seviyorum. Pirinç tarlalarının arasında yürüdük. Bir de size bir şey göstereceğim. Spor salonunu göstermiştim ya size diğer taraftan. Bakın arka tarafında da havuz var spor salonunun. Şu an görünmüyor biliyorum, yaklaştıracağım. Ama yine böyle pirinç tarlalarına bakıyor. İki tarafı da açık zaten, yukarısı da bambu. Yani sporunuzu yaptıktan sonra gelip bu manzarada böyle yüzebilirsiniz. Şöyle biraz daha yaklaşayım. Sonra yakınlaştıracağım size havuzu da.
Bu komplekste girip hem sporunuzu yapıp hem bu havuz alanını kullanmanın maliyeti günlük altı yüz otuz lira. Kesinlikle bedava olduğunu düşünüyorum. Ne diyorsunuz? Sizce değer mi altı yüz otuz lira vermeye bu manzarada böyle bir yerde spor yapmak için? Az bile dediğinizi duyar gibiyim. <laughs> Neye harcayacağımı bilemediğim için ayak masajına geldim. Yarım saatlik ayak masajı aldım. Şimdi yavaş yavaş başlıyoruz. Yarım saati seksen bin rupi. O da yaklaşık olarak iki yüz lira yapıyor. Yarım saat boyunca sürecek masaj. Ortamı da göstereyim size. Çok kısık sesle konuşuyorum. Sesim geliyordur inşallah. Temiz de bir yer. Ve bence fiyatlar da zaten uygun. Türkiye'de sadece şu masaja bin lira verirdim galiba. Saç kesimi gibi şeyler de yapıyorlar bu arada. Tırnak, manikür, pedikür falan da yapıyorlar. Canggu'ya gelecek olursanız aklınızda bulunsun. Bu arada ayak masajı bile uykumu getirmeye yetti. Ve gerçekten iyi geldi. Şimdi bir şeyler yiyelim çünkü karnım acıktı. Şimdi yine harika bir yere geldim. La Brisa'dayım. Burada hem yemek yiyeceğim hem de artık günü burada kapatacağım. Size de şöyle etrafı göstereyim istedim. Burayı zaten birçok kez görmüşsünüzdür diye düşünüyorum. Yemek yemek için en doğru yerlerden biri. Hem böyle bir gün geçirip hem de hala bin lira harcamış nasıl olacağız günün sonunda onu anlatacağım size. Çünkü hiç de pahalı olmayan şeyler yaptım. Etraf nasıl sizce? Merdivenlerden indiğinizde direkt okyanusa iniyorsunuz. İsterseniz burada armutlarda da oturabilirsiniz. Gün batımına doğru hatta biramı alıp buraya armutlara inerim diye düşünüyorum. Bu manzaraya karşı ne yediğimi de göstereceğim size. Gerçekten büyüleyici bir yer.
İnsanlar da sörften dönüyorlar. Şöyle etrafı da gösteriyorum. Vallahi ben bayıldım buraya. Gün batımına da yaklaşık olarak iki iki buçuk saat falan kaldı. Artık günü burada batırır öyle dönerim evime. Ama önce karnımızı doyuralım. Ne diyorsunuz? Burayı beğendiniz mi? Ben bayıldım. Şimdi bir de tekrar yukarı çıkalım. Böyle. Evet, yemeğim geldi. Birayla birlikte pizzaya iki yüz elli bin rupiye ödedim. O da toplam altı yüz otuz lira gibi bir tutar yapıyor. Yani bugünün toplam harcamaları sabah ettiğim kahvaltı, ayak masajı ve burada yediğim bu yemekle birlikte günü dokuz yüz doksan altı liraya kapatmış oldum. Arada kullandığım Gojek'leri de ekledim fiyata. Ve günü burada kapatmanın maliyeti tabii ki paha biçilemez. Ama şu ana kadar bugün için harcadığım tutar dokuz yüz doksan altı T L. Yani bin lirayı bile bulamamış olduk. Ve pizza da oldukça büyük. Bu arada normalde dışarıda yiyebileceğiniz bazı yerlere göre tabii ki biraz daha pahalı burada pizzanın fiyatı. Ama biliyorsunuz burada ödediğimiz şey sadece pizza değil. Aynı zamanda bu manzaranın kendisi olduğu için ben bunu okeyim. Beraber güzel bir gün geçirdiğimizi düşünüyorum. Kendimi çok fazla çekemedim. Yeni kameranın azizliğine uğradım biraz gibi hissediyorum. Umarım güzel bir video olmuştur.
En son Vietnam'dan video paylaşmıştım. Şu an Bali'deyim. Neden peki e, Vietnam'dan sonra bir ay boyunca video paylaşamadım? Onunla alakalı da bilgi vermek istiyorum size. Çünkü Vietnam'dayken YouTube'da YouTube Advanced hesabımla alakalı kimlik doğrulamayla alakalı bir hata yaptım. Hem YouTube'dan hem benden kaynaklı olarak gerçekleşti bu, bu süreç. Ve yeni bir Advanced hesabı bağlayıp YouTube sisteminin eski hale dönmesi biraz zaman aldı. Çünkü bu hatadan sonra reklamlarım tamamen kaldırıldı, üyeliklerim iptal edildi ve YouTube'dan para kazanamaz bir hale geldi YouTube hesabı. Dolayısıyla ben de o süre arasında onunla uğraştım ve yeni bir YouTube Advanced hesabı hallettim ve onun tekrar etkileşime girmesi ve videolardan para kazanılmaya başlaması biraz sürdü. O yüzden bir ay kadar boyunca video atamamış oldum. Bundan sonraki videolar artık Bali'den devam edecek. Ve eğer beni ve benim videolarımı seviyorsanız beni takip etmeyi, videoları beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Umarım bugünü benimle geçirmeyi ve bu videoyu sevmişsinizdir. Hepinize teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.